Tatlı sevmeyen var mı? Olabileceğini zannetmiyorum. Biz şimdi tatlıların dünyasını değil, dünyanın tatlılarını konuşacağız. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım deriz. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır deriz. Çok sevdiğimiz birinden bahsederken çok tatlı bir insan deriz. Tatlısız bir dünya hiç olmadı. Bana sorarsanız hiç de olmayacak. Biz şimdi bütün dünyanın tatlı kültürlerini, soframıza gelene kadar tarih boyunca hangi yolculuklardan geçtiğini adım adım izleyeceğiz. Haydi hep birlikte bir tatlı dünya turuna hazır mıyız? Haydi başlayalım. Müge, nereye gidiyoruz?
Bugün seni Galata'nın en sevdiğim yerine götüreceğim.
Niye çok seviyorsun orayı?
Hem yemekleri hem de tatlıları gerçekten çok güzel. Hatta sana ufak bir sürprizim de olacak.
İtalya, modanın kalbinin attığı, tarihi yapılarıyla her göreni kendine hayran bırakan bir ülke. Ama bu programda konumuz tatlı olacak. İtalyan mutfağı da övgüyü fazlasıyla hak ediyor.
İris'e dedim ki seni en sevdiğim restorana getireceğim ve geldik. Şimdi o da İtalyan mutfağını çok seviyormuş ve ben de öyle. O yüzden İtalyan mutfağının en sevdiğim tatlılarından biri olan Panna Cotta'yı şimdi yapımına başlayacağım. Ona güzel bir sürprizim olacak. Aslında baktığımızda çok güzel ve çok pratik bir tatlı da. Kullanacağım malzemelerim, burada bir kremam var. Çiğ krema kullanacağım. Zaten krema ve jelatinle kalıplaştırılmış bir tatlı yapacağım aslında günün sonunda. Bal kullanacağım. Toz şeker kullanmak istemediğim için normalde dilerseniz toz şeker de kullanabilirsiniz. Portakal suyu kullanacağım. Biraz güzel bir aroması olduğu için narenciye suyu tercih ettim. Bu isterseniz limon suyu da olabilir tabii ki. Ardından burada da kavurduğum bademlerim var. Bademleri kavurdum. Ardından da bıçağımla birazcık ince ince kıydım. Hafif de dişe gelebilsin diye çok da böyle toz haline getirmedim. Ve lime kabuğu kullanacağım. Onun için de şöyle bir microplane'im var benim. Genelde profesyonel mutfaklarda kullandığımız.
Tabii ki en önemli kısım aslında burada jelatin. Jelatin finalde tatlıma kıvam verecek olan en önemli unsur diyebilirim. Ben yaprak jelatin kullanacağım. Toz jelatin de kullanabilirsiniz tabii ki. Fakat yaprak jelatini kullanırken birazcık öncesinde suyla açmak gerekiyor. Açtıktan sonra zaten ısınmış kremamın içerisine ekleyip karıştırdığımda ve dolaba attığımda finalde o güzel bir peltemsi görüntüsünü jelatin ve krema birleşimi vermiş olacak.
İtalya, dünyada en çok turist alan ülkelerden biri. 1861 yılına kadar küçük devletlere bölünmüş olması, ülkenin sahip olduğu mimari zenginliği açıklıyor. Bugün konuğum, aslında konuğum dedim ama biz kendisine konuğuz. Teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için. Gerçekten bir İtalya'ya gittim geldim sizinle birlikte.
İyi ki geldiniz. İtalyan kültürünü şöyle anlatabilirim. Aslında bir imparatorluk kültürü üzerinde, yani Büyük Roma İmparatorluğu'nun üzerinde inşa edildi tabii. Antik Yunan'a öykünme vardır daima Roma İmparatorluğu'nda. Antik Yunan'ı hep bir aşma çabası görürüz her alanda.
Evet. Daha da iyi olma, daha zengin, daha şaşalı, değil mi?
Daha da iyi olmalı ve geçmeliyiz onları diye. O yüzden de işte mermer yapılar, merdivenler, anıtsal binalar filan hep o Augustus'un özellikle döneminde ortaya çıktı.
Evet.
Böyle ihtişamlı yapılar ve yansıdı tabii.
Ve tabii yemek kültürlerine de yansıdı.
O hep bütün bütün alanlara yansıdı.
Zengin sofralar, şölenler.
O zamandan geliyor.
Evet.
Tabii onun üzerine aynen bugün de tabii izlerini bunun görüyoruz.
İtalyanların sofra kültürüyle ben çok yakın kültürler taşıdığımızı düşünüyorum.
Tabii çok haklısınız.
Mesela tiramisu.
Ay evet, benim en sevdiğim tatlı.
Al götür beni demek İtalyanca.
<laughs> Aa, süper işte. Evet.
Yani bir tatlıya al götür beni demek ne kadar aslında onu sevdiğini, onu yerken neler yaşamak istediğini, al götür beni diyor.
Yani bütün tatlılar alıp götürsün bizi zaten.
Evet. Evet.
Yani benim de düşkünlüğüm çok. Biraz tabii edebi temel de bunları söyletiyor.
Evet.
Yani bir tatlı hayat, işte al götür beni değil mi? Bunlar da hani aslında köklü bir kültürün yansımaları.
Şimdi ilk olarak jelatinlerimi şöyle hafif bir kırdım. Ve dediğim gibi biraz yumuşatmak istiyorum. Bunu sağlayacak olan da su olduğu için hafif bir şöyle suda bekleteceğim. Ardından da tenceremin içerisine krema, bal, portakal suyu, bunların hepsini içerisine ekliyorum.
Evet, şimdi ocağa alıyorum ve kısık ateşte kenarlarından kabarcıklar çıkıncaya kadar ısıtacağım. Şöyle bir hafif bir baloncuklar çıkmaya başladı. Kenara alıyorum. Suda erittiğim jelatinimi içerisine atıp bu tariften 5 tane tatlım çıktı bile. Şimdi artık soğuması için ve kıvamının yerine gelmesi için direkt +4 dolaba atacağım. Ondan sonra da zaten Iris'e servis edeceğim. Umarım tatlımı çok beğenecek.
Peki sizin İtalyan mutfağıyla aranız nasıl? Sever misiniz?
Tabii ki çok seviyorum. Yani bu bir merak ve çok ortak, yani zeytinyağı temelinde hani hepimizin paylaştığı, tabii tipik Akdeniz mutfağı.
Tipik Akdeniz mutfağı.
Hani son derece sağlıklı bir tarafı da var. Tatlıları da hafif, yani çok ağır tatlılar değil.
Aromatik tatlar var genelde.
Evet, yani basit ama hani hafızada kalıcı, böyle iz bırakan tatlılar, ortak noktalarını söylersek bizi, yani bilinç burada çok, dediğim gibi bilinçli bir şey değil bu ama bilinç dışı bizi alıp da hep bir yerlere götüren lezzetler bunlar.
Her tatlının da ayrı bir öyküsü var. Tiramisu'nun mascarpone peynirinin süt kremasının içine yanlışlıkla düşmesiyle yapıldığı söyleniyor.
Tesadüfen, evet.
Hatta yaratıcısı, tiramisu'nun babası Ekim ayında yanılmıyorsam 93 yaşında hayata veda etti ve bütün İtalya medyası tiramisu'nun babasına çok güzel sözlerle uğurladı. Bu kadar da yani yaratıcısına sahip çıkan, tatlılarına, ülkesine simge olmuş lezzetlere imza atmış kişilere sahip çıkan da bir toplum aynı zamanda.
Ne güzel. Hı hı.
Yani bütün bunlar aslında duygularıyla yaşamalarının sonuçları diye düşünüyorum.
Evet. Sonucu.
Yani sanatçısına da sahip çıkıyor, üreticisine de sahip çıkıyor.
Hı hı.
Servis. Sana sürprizim var demiştim. Hatta şu an geliyor.
Çok merak ediyorum. İnanmıyorum, şahane bir şey geldi.
Bir de tadına bak bakalım, beğenecek misin?
Kıyamam ben bunu bozmaya.
<laughs> Bak bakalım.
Sana vermeyeceğim.
Tamam, yemeyeceğim.
Muhteşem.
Panna cotta sever misin?
Bayılırım.
Süper.
Sevgili Müge Koçak, Mutfak Sanatları Akademisi'nin eğitmen şefi. Aslında ben size biraz kendisinden bahsetmek istiyorum. Kendisi dünya mutfaklarının çok farklı lezzetlerini deneyimleyip bunu öğrencilerine anlatıyor. Kendisinin esas ilgi alanı İtalya ve İtalya lezzetleri ve daha ziyade tatlıları, değil mi?
Aynen öyle. Evet, kesinlikle öyle. İtalyan mutfak kültürü aslında çok fazla geniş kapsamlı. Çok farklı tatlıları var, çok farklı lezzetleri var. Bugün onlardan birini ben tercih ettim ki Panna Cotta'da şöyle bir baktığımızda aslında özellikle Piedmont bölgesinde, özellikle Amerika'da da olsun, diğer ülkelerde de olsun çok fazla yapılan ve sevilen bir tatlı diyebilirim.
Aslında İtalya'ya Macar asıllı bir kadının armağan ettiği, Macar asıllı bir kadının icat ettiği söyleniyor.
Aynen öyle.
Doğru mu?
Evet, yani rivayete göre diyeyim, o şekilde.
Sana da ikram hiç etmiyorum farkındaysan.
Yok, ben bakıyorum, çok güzel yiyorsun.
Sürekli ben.
<laughs>
Şimdi İtalyan lezzeti panna cotta'yı tadıp İtalya'ya dair izleri İstanbul'da sürmeye devam ediyorum. Tam 136 yıl önce inşa edilmiş, tamamen İtalyan mimari stiliyle dizayn edilmiş, döşenmiş bir binadayız. Selim Bey, Casa di Garibaldi binası temsilcisi, kendisinden dinleyelim.
Şimdi bina 1884 yılında İstanbul'da nüfusu artan İtalyan işçilerin buluşma noktası ve eğlence merkezi olarak kuruluyor. Giuseppe Garibaldi İtalya'nın halk kahramanı. Türkiye'de onun karşılığı Atatürk diyebiliriz ve böyle biliniyor.
Bağımsız İtalya'nın kurulmasına çok katkı sağlamış bir halk kahramanı.
Bağımsız İtalya'yı Avusturya işgalinden kurtaran ve Giuseppe Mazzini ile beraber orayı 1000 kişilik bir orduyla birleştiren, İtalya'yı özgürlüğüne kavuşturan halk kahramanı, asker, denizci. 20'li yaşlarında İstanbul'a geliyor. Karadeniz'e geldiği bir süre zarfında bir hastalık geçirdiği için İstanbul'da kalıcı olarak yerleşiyor ve hemen Casa Garibaldi dediğimiz bu binanın az ilerisinde eski Çiçekçi Sokak'ta şu an kalıntısı kalmayan 17 numaralı evde yaşamıştır.
Burasını ev olarak kullanmadı o zaman.
Burası İtalyanların toplanma merkezi. Eğlence, opera, yemekli geceler için bir nevi diasporadaki İtalyanların buluşma noktası.
Şu İtalyanca cümle benim ilgimi çekti. Okur musunuz?
Giuseppe Garibaldi'ye ait olan bu sözde Chi ama la patria la onori con le opere. Vatanını seven onu eserleriyle onurlandırsın.
Vatanını seven onu eserleriyle onurlandırsın. Teşekkür ederiz. İtalyanlar moda, sanat ve gastronomideki başarılarını müziklerine de taşımış. Batı müziğinin gelişmesine büyük katkıda bulunmuşlar. Bugün de sanatın her dalında dünyaya ilham vermeye devam ediyorlar.